İyi günler sayın seyirciler. Bir TAFL programında daha beraberiz. Kaan'la birlikte. Merhaba Kaan.
Merhaba. Şimdi TAFL'de playoff'lar belli oldu. Bugün playoff, playout odaklı ve son 7. hafta maçlarını konuşalım. Ama istersen önce bir şeyden bahsedelim.
Hay hay.
Üniversiteler Ligi'ndeki İTÜ Boğaziçi maçının son çeyreği bizim bu çekimi yaptığımız gün oynanacak. Sen istersen bir izleyenlere anlat. Bir kural hatası yapıldı ve sadece son çeyrek tekrarlanıyor.
Ya benim vakıf olduğum kadarıyla Emrah'ın bana anlattı. End zone'da two point conversion'da yanılmıyorsam İTÜ'lü oyuncu topu tutuyor fakat topu tuttuğu anda dizleri yerde. Hakemler buna incomplete kararı veriyorlar ve two point conversion başarısız sayılıyor. Yani bariz bir kural hatası yapılıyor. Emrah da bu olayın maçın gidişatını değiştirdiğini düşünerek federasyona başvuruyor. Federasyon da epey uzun bir süreçti. Sanıyorum enine boyuna değerlendirdiler. Kural hatasından dolayı o pozisyondan sonra kalan süreyi yeniden oynatma kararı verdi. İşte şimdi gidip göreceğiz maçı birazdan.
Evet, aslında çok ilginç bir durum yani NFL, NCAA takip eden bir insanın hiç karşılaşmadığı bir durum. Peki hani sporcular sence nasıl hazırlanmalı bu son çeyreğe? Yani Amerikan futbolunda son çeyrek çok önemlidir. Şimdi çıkacaklar. Sadece 12 dakikalık bir maç olacak. Sence nasıl hazırlanmaları gerekiyordu bu maça?
Yani bence şu bakımdan saçma. Ya maç tekrar oynatılsın ya da oynatılmasın.
Hı.
Yani hani aynı şartları yakalamak mümkün değil ki hiçbir zaman için. Yorulan oyuncular olmuştur, sakatlanan oyuncular olmuştur. Belki o zaman sakat olup şimdi maça dahil olan oyuncular olacaktır.
Şimdi evet.
Belki İTÜ o zaman maçı çevirebilirdi gerçekten ama şu an maçı çevirebilecek yıldızlarından birkaçı sakat. Hani son çeyreğin tekrarlanmasına çok anlam veremedim. Bu yanılmıyorsam normal futbolda, soccer'da olan bir kural. Oradan adapte edilmiş diye düşünüyorum. Çünkü NCAA'de, NFL'de bir örneğini görmedim ben.
Evet, gideceğiz. Bizim için de ilginç bir <laughs> deneyim olacak. Artık siz döndükten sonra, milli maçtan sonra burada bir konuşuruz o maçı.
Evet, milli maç için de bu arada çok güzel bir organizasyon yapıyor Roman arkadaşlar. Ben onlara buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Evet, daha haberini geçmedik ama buradan da duyuralım. Maçın açılışını Hagi ile Popescu, Türkiye ile yakın ilişkileri <laughs> olan iki tane futbolcu.
Evet, kick-off'u Hagi ile Popescu yapacakmış. İşte Romanya'nın önde gelen şarkıcılarından biri Roman Milli Marşı'nı söyleyecekmiş. Savaş uçakları uçurulacak maçtan önce gösteri mahiyetine. 9 sponsorla giriyorlar.
Otel rezervasyonumuz yapıldı. Maçtan önce kamp yapacağız Edirne'de 2 gün. Onun organizasyonları yapıldı. 2 gündür Ankara'daydım ben de. Formalarımız, chain setimiz, yardline markerımız, toplarımız, bütün ekipmanları tekrar gözden geçirdik. Şu an heyecanlı, artık maçı bekliyoruz.
Evet, tüm camia bekliyor. İstersen şimdi bir Kulüpler Ligi 7. haftayı konuşalım. Şimdi tabii burada en dikkat çeken maç Boğaziçi Hacettepe derbisiydi artık.
Evet.
Ancak Boğaziçi'nin ezici bir üstünlüğüyle 30-0 bitti maç. Hacettepe'de büyük bir düşüş söz konusu özellikle son haftalarda.
Hacettepe'den ben Ankara'dayken Fazıl'la konuştum. Hacettepe'nin sene başındaki o sakatlıkları, hani Hacettepe lige çok hızlı başladı, çok güzel başladı.
Hı hı.
Fakat özellikle 3 offensive lineman'i başta olmak üzere çok ciddi, hatta hani Onur belki geri dönecek. Center defensive tackle Onur ama diğer sakatlanan linemanlerinin spor hayatı bitmiş durumda.
Hı hı.
Çok ciddi sakatlıklar verdiler line pozisyonunda. Yani Hacettepe'yi çok etkiledi bu durum.
Ama yine de başardılar playoff.
Ben <laughs> evet işte maçtan önce konuştuğumda hani iyi olan kazansın dedim.
Yani.
<laughs> Fazıl da lineman olan kazansın dedi. <laughs> Demek ki Boğaziçi'nin lineman'i vardı.
Evet, bir diğer dikkat çeken maç da ODTÜ İTÜ maçıydı. Hani İTÜ de bu sene o başarılı bir performans sergiledi.
Hı.
ODTÜ zaten hani en flash ekip diyelim ODTÜ'ye. Çünkü geçen seneki performanslarına kıyasla
Geçen seneki performanslarından çok farklı bir performans sergiliyor bu sene.
çok çok farklı bir takım hüviyetinde ODTÜ.
İTÜ çok handikaplı çıktı bu maça. Yani
50-26 bu arada skor.
evet 50-26 bitmiş.
Ve İTÜ'nün ilk yarıdaki ön, evet.
İlk yarı 26-16 önde kapatıyor İTÜ. İTÜ Kutalp'i götürmedi. Reşat'ı götürmedi. Deniz Yılmaz sakattı. Hani çok önemli oyuncuları ne yazık ki bu maçta oynayamadı. Ben oynamalarını isterdim. İzlemek isterdim oyuncuları.
Hı hı.
Milli takım için de hani Deniz'le Reşat kadrodalar zaten. Kutalp da hani her daim milli takım scouting listesinde yer alan bir oyuncu.
Hı hı.
Yani <clears throat>
Playoff'u kaçırdılar bu mağlubiyetle.
playoff'u kaçırdı İTÜ ama hani bir bakıma hakkı buydu diye düşünüyorum ya. Çünkü baktığın zaman İTÜ bu sene sahada hiçbir önemli rakibini yenemedi zaten.
Hı hı. Ya zaten bu sene
Yani Boğaziçi hükmen galibiyeti var ama sahada kazanılmış bir başarı değil.
çoğu takımda da bir performans düşüklüğü söz konusuydu, başta Gazi olmak üzere.
Yani Gazi lige kötü başladı, iyi devam etti. ODTÜ mağlubiyetle başladı, ivmeyle devam etti. Hacettepe bomba gibi girdi, sonra bir düşüşe girdi.
Hı hı.
Yani şu an herhalde bu playoff dörtlüsündeki en zayıf halka Hacettepe gibi gözüküyor.
Son 7. hafta maçı da Ankara Kesdağ maçıydı. Dağ'ı zaten burada enine boyuna çok konuştuk önceki haftalarda.
Evet.
34-6 mağlubiyetle sezonu kapattılar ve playout oynayacaklar.
Evet.
Playout'tan önce hemen bir playoff'a geçelim. Milli maçtan dolayı yarı final karşılaşmaları ertelendi. 12-13 Mayıs tarihlerinde oynanacak.
Ha.
6 Mayıs'ta dönüyorsunuz yanlış bilmiyorsam.
6 Mayıs'ta dönüyoruz ama 6 Mayıs akşamında döndüğümüz için yani o hafta sonu komple yokuz gibi düşünebiliriz. İkisi, üçü kamp olacak. 4'ü yolculuk, 5'i maç, 6'sı dönüş. Bir haftalık bir süreç.
Tabii burada da Boğaziçi'li, Hacettepe'li oyuncuların milli takımda çoklu. Onlara da bir yorgunluk olacaktır.
Gazi'den de epey oyuncu var.
Evet. İlk maç Gazi Boğaziçi, daha doğrusu ilk maç mı tam hatırlamıyorum. Gazi Boğaziçi oynayacak geçen sezonun finalistleri.
Hı hı.
Yarı finaldeler tekrar ama tabii geçen sezonki şartlardan birazcık daha farklı Gazi'deki. Gerçi bir çıkışa geçtiler ama yeni transferler, takımın yapısının değişmesi, çoğu oyuncunun İstanbul'a dönmesi, Gazi geçen seneki Gazi değil diyebiliriz aslında.
Baktığın zaman ama Kaan Boğaziçi de geçen seneki Boğaziçi değil. Okuldan ayrılmaları, işte doktor gibi yine birkaç oyuncu kaybetmeleri, özellikle defensive back'lerden hani şu an ciddi sorunları olan, oynayamayan ve oynayıp da sakat sakat oynayan çocuklar var.
Evet.
Hani aslında epey keyifli olacak çünkü ben ikisini denk görüyorum.
Hı hı. Peki hangi takım ağır basıyor sence?
Bence Boğaziçi bir çıta ağır basıyor ama hani Gazi eski yapısından çıkmış durumda. Eskiden sistem takımıydı.
Hı hı.
Şu an bireysel performanslara bakıyor. Yani takımı sürükleyen 6-7 tane oyuncunun bireysel performansına bakıyor.
Evet.
Eğer Gazi'deki bu oyuncular gününde olursa maça ortak olur. Ama gününde olamazlarsa, idmansız olurlarsa, sahaya çok verimli çıkamazlarsa Boğaziçi bence bir çıt daha ağır basıyor. Çünkü Boğaziçi Gazi'ye kıyasla biraz daha sistem takımı.
Zaten normal sezonda da Gazi'yi rahat yenmişlerdi.
Boğaziçi'nin bir handikapı şu yalnız. Gani'nin kolu sakattı.
Hı hı.
İnaktif oldu.
Ankara Kes maçında çok ilginç bir sakatlık anı vardı.
Evet.
Geçmiş olsun diyelim buradan.
İnaktif olduğu bir aya yakın bir süre var.
Hı hı.
Yani 3 haftalık bir süre var. O süre içerisinde dinlendiremediyse kolunu ya da tam yaraları iyileşmeyip maçta tekrar sakatlanırsa Gani'nin alternatifi kim Boğaziçi'nde bilmiyorum.
Öyle bir handikapları var. İkinci maçta ODTÜ Hacettepe maçı. Yani geçen sezon olsa herkes direkt Hacettepe derdi ama bu maçta ODTÜ gerçekten hani sezonun en flash takımı. ODTÜ daha ağır basıyor gibi ki ODTÜ çıkarsa uzun süre sonra finalde farklı bir takım izlemiş olacağız.
Evet. Ne zaman ODTÜ final oynadı? Yanılmıyorsam
Federasyon dönemi öncesinde.
Federasyon dönemi öncesinde zaten Boğaziçi ile bir finali vardı Ankara'da kazandığı. 10 sene önce belki.
Evet. O...
Sene başı da olsa Hacettepe derdim ben.
Hı hı.
Hacettepe seneye çok iyi girdi çünkü.
Evet.
Ama şu an bilmiyorum yani hani ODTÜ daha ağır basıyor.
Evet, ODTÜ'nün dediğim gibi finale çıkması, çünkü son yıllarda baktığımızda biz bunu senle de diğer hani camiadaki insanlarla da konuştuğumuzda hep bir Boğaziçi hegemonyası, Hacettepe, işte arada bir İstanbul Cavaliers oldu. Bir de finalin gediklisi Gazi vardı. Hani bu kadar finale yakın olmaları çok kişiyi de heyecanlandırıyor aslında.
Ya ama Kaan benim hani her zaman biliyorsun konuştuğumuz, benim kafamdaki hedeflediğim şey bu zaten. Yani bir takımın iki takımın hegemonyası olmasın. Sürekli sivrilen, ivmelenen, dalgalanan takımlar olsun.
Hı hı.
Yani artık Boğaziçi Gazi oynamasın final. Atıyorum yani Ege Sakarya oynasın. Ancak o zaman spor gelişir.
Evet. Evet.
Yani çünkü iki takımın hegemonyası altında bakıyorsun Koç'taki iyi oyuncular Boğaziçi'ne gidiyor. İstanbul dahil işte Bilgi'deki, Kevs'teki, Sabancı'daki iyi oyuncular Gazi'ye gidiyor. Sırf final oynamak için. Hani biraz daha rasyonel düşünenler başka takımlara gidiyor. Ama hani ben şeye anlam veremiyorum. İstanbul'daki bir oyuncunun Ankara'dan lisans çıkartmasına, İzmir'deki bir oyuncunun İstanbul'dan lisans çıkartmasına. Neden dersen bunu biz de yaptık zamanında biliyorsun.
Hı hı.
Tigers zamanı Kıbrıs'tan oyuncu getiriyorduk. Kısa vadede günü kurtardı, uzun vadede bize zarar verdi.
Bu da ama takım olgusu oluşmadı bir şey.
Takım olgusu dışında şu var. Yani altyapıyı buduyorsun. Gazi bunun cezasını bu sene Üniversiteler Ligi'nde yaşadı. Her sene Üniversite Ligi'nde final oynayan, şampiyon olan Gazi bu sene Üniversite Ligi'nde küme düştü.
Evet. Evet, çoğu oyuncu da hani şok olmuştu son mağlubiyetlerden sonra ama dediğim gibi.
Ya düşünsene sen dışarıdan bir oyuncu getiriyorsun bir spota. Oradan yetiştirmeye çalıştığın 3 oyuncu birden dökülüyor. Çünkü o oynuyor antrenmanlarda ve maçlarda.
Evet. Zaten bir de şöyle bir durum var. Hani farklı bir şehirde lisans çıkaran oyuncu idmanları da düzenli takip edemiyor. Ve idmanları da takip edemeyince sadece daha tecrübeli olduğu için maçta o oyuncu oynuyor. Tabii aradan yetişen gençlerin de bu hevesini kıran bir durum. Bu çok oldu örnekleri.
Ya bunu biz enine boyuna konuştuk. EFAF Genel Sekreteriyle ve Teknik Komite Başkanı Miraval'le. Genel Sekreter biraz tabii daha politik yaklaşıyor olaylara da.
Hı hı.
Miraval teknik olduğu için, sağ adam olduğu için bir uygulamadan bahsetti. Çok hoşuma gitti aslında. Bir takımdan başka bir takıma geçen oyuncu sayısında kısıtlama var bizde dedi.
Hı.
Şehirler arası transferlerde belli normlar var dedi. Yani <clears throat> bunun hepsi tabii şey değil. Yani burada konuştuğumuz şey belki Gazi için olumsuz dezavantaj. Ama Biz bunu hani Gazi'yi eleştirmek için değil, Gazi'nin yararına olacak bir şeye dikkat çekmek için söylüyoruz.
Hı hı.
Yani baktığın zaman Gazi bu sene bedel ödüyor. Ya Burak sakatlandı diyelim, atıyorum Levent bıraktı, işe girdi, evlendi.
Hı hı.
Baktığın zaman Gazi'de running back ve QB yok.
Evet. Yani bu konulara girdiğimizde de zaten liglerden çok kopuyoruz. İşte ertelenen maçlar, bu transferin şey olmaması, sonra bu konu şeye kadar gidiyor. İşte bu playout oynayan takımın farklı oyuncular getirmesi falan.
Ya burada Kaan açıkçası spordan kopma sebebimiz şu.
Spordan kopup
Bizim organizasyonumuz iyi değil.
evet.
Yani kulüpler bazında da organizasyonumuz iyi değil. Lig planlaması bazında da organizasyonumuz iyi değil. Bir kere ben lisans evraklarının zamanında yetiştirildiği bir dönem hatırlamıyorum.
Hı hı.
Hiçbir kulüp lisans evraklarını zamanında göndermedi bugüne kadar. Milli takım kampına gelen oyunculara bas bas bağırdık. Her yerden duyurduk. Yazılı, telefon açtık. Mail grubuna mail attık. NFLTR'den, TBSF.org'dan yazdık. Gelirken arkadaşlar gri pasaport evraklarınızı getirin diye. 16 kişi getirdi. 50 kişiden.
Evet, kamp sonrası hala toplanıyordu.
2 hafta onun için uğraştık. İşte mesela EFAF hakemlerin isimlerini istiyor bir aydır. Biz 4 tane hakemin ismini bildiremedik.
Evet. Hala gönderilemedi.
Ki başkan en son beni dün aradı. Şahsen ilgileniyor konuyla. Ona rağmen isim veremiyoruz biz EFAF'a gidecek 4 hakemin ismini. Bu gri pasaportlar için işte başkan kestirip attı. Yani şu dakikadan sonra gelen pasaporta yetiştirememe ihtimali olduğu için şey vermeyeceğiz, belge vermeyeceğiz.
Hı hı.
Ancak o deadline'ı bir şey. Hani havuçla iş yapmıyoruz. Biz biraz sopayla iş yapıyoruz. <laughs>
Evet ve de hani öteki taraftan insan bakınca da üzülüyor. İlerleyen günlerde biz de sitede yayınlayınca bu Romanya'daki maç programını. Yani bir federasyonları yok. Belki kulüp bazında hani bizden daha geride oldukları söylenebilir. Ama yaptıkları organizasyon gerçekten imrendiriyor insanları.
Evet. Gayet başarılı bir organizasyon. Yani baktığın zaman da bütün yazışmaları ben sürdürdüğüm için biliyorum 3 kişiler.
Hı hı.
Roman, Alexi, Ahmet. 3 kişi bütün bu organizasyonun altında yatan.